Şey, buraya gelsene.
Geliyorum abi. Geldim abi. Abi tamam. Şuraya işaret koymanız lazım abi. Dur. Geldim abim, geldim. Ha şuraya abi. Ha. Odanın biri burada abi.
Tam Serkan oraya var, hadi. Kaybetme.
Ha, odanın biri burada.
Tamam gel abi gel.
Da bir saniye abim hemen. Şunu da göstereyim. Metre şey hiç gözüksün tamam. Ölçerek geliyorum abi. Şuradan geçeyim şöyle. Verdi yine odayı. Ha. Tamam. Neredesin abi? Sınırdayız.
Yeri bu, tut buraya dursun, beraber.
Kaçın abi. Aman aman çıkış. Hemen. Stop. Filtre. Şu öbür bulduğum oda. Evet, burada da var. Abi burası tahminimce 4'te açılır. Öbür mezar da 2'de açılır.
Öbürü 2'de, bura 4'te.
He abi.
Tamam. Şu çukurun olduğu yerde bunu.
Tamam.
Tamam.
Yok, burada değil. Az Halil abinin gösterdiği yer.
Mezar mı?
Aa, şu.
Bir oda veriyor abi. Bir de yanlamasına geçebilir miyim oranın? Şöyle çekiyor zaten.
Geç, ben yanlış şu ileriye o aşağıda giden yok. Ondan
Nereydi abi bura? Halil abi?
Geç elini doğru bak. Doğru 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 ha. Elini ara doğru doğru elini ara.
Çarpma kurban oldu. Çarpma. Halil abi. Çukurun bir metre geri tarafına doğru. Şuraya doğru. Ha şurada bir yerde vereyim. Şu ağaç var ya. Heh. Bu ağaçtan şu ara olabilir abi. Bu ara olabilir. İlk başlangıçta gelmişim. Yansımış abi, metal yansımış. İlk başta geri var ya bak. Şurası.
Evet.
Vurmuş orada, metal vurmuş.
Yani bu değerli değersiz gibi bir şey.
Abi ben bir şey diyemem. Ben şu kayayı ölçmem lazım. Bu makine kayada çok süper iş yapıyor abi.
Burası oda diyor.
Abi bir yerde bir oda daha geçmişim ya. Şöyle bir tekrar gideceğim şuradan.
Buradan geçti mi?
Abi işaret koy dediğim zaman koy abi.
Ne orada?
Ya oraya çarp. Bir geri geleceğim abi, sıkıntılı bir bölge. Elektriğin parazitini alayım biraz. Başka şuralar mı kayalıktı abi? İşaretin altına oda yapmamışlar. Ben takip ediyorum. Burada bir kıpırtı oldu da. Bak şuraya gelince abi nasıl veriyor? Bak kendini belli etti. Buralarda da bir durum var. Tam şeyi kapatayım. Şuraya atayım biraz. Tamam şuraya. Ha, bir tane şurada varmış.
Ne var?
O da.
Nerede işte?
Şimdi bir tane şurada geçmişim. Nereden geçtim bilmiyorum.
Bir tane göstereyim.
Şimdi şuradan bir daha gidiyorum abi. Şu odayı da vereyim size. İnşallah. Aa, tam burada bir sinyal var abi.
Nerede?
Şurada abi. Şurada bir sinyal var. Durayım bakıyorum. Metal abi, metalla vurmuş.
Nerede abi?
Bir daha geçeceğim abi. Şuraya bir yere ya karanlık ya. Tekrar geçiyorum.
Ya dur, ben inşallah.
Şuradan içe doğru. Dur abi. Filtre. Şurayı şöyle de geleceğim. Şu araya denk geliyor abi. Dikenler var. Dur abi bir dakika. Bura mı diye ona bakacağım. Bir de şuradan geçeceğim. Abi mecbur geçmem lazım.
Yok, sıkıntı yok. Geç geç. Zaten burada bir set var ama tam iki tarafı set var.
Abi metal ağı şuradan geldi.
Nereden?
Buradan.
Bunun yeri belli.
Tamam, taş doldu.
Abi şuradan bura biraz derin. 5-6 metre. Bak şurada girişe benzer. Şöyle gördü abi. Bak. Şurada düz kaya değil mi abi şura? Bak şurada ortada girilecek abi. Belli değil mi biraz?
Taşın orayı belli.
Bak. Şu dediğim yerde yaptı.
Bir de buraya zaten ayak
Dur bakalım verecek mi tekrar? Verdi. Verdi. Tamam, biri geri abi, biri bura. Stop. Filtre.
Bura.
Yok. Terlik koyduğun yer.
Terlik koydum.
Terlik koyduğun yer.
Tamam, terlik koydum nerede?
Gene buraya gelmişken dedim ya. Başka şöyle gezeyim abi. Başka nere var abi? İleride mi var?
İbrahim abi arabanın yanında.
İbrahim abi arabanın yanında. Geri götür.
Şöyle gideyim mi abi? Kayalık, kayalık gösterin be abi. Heh. Şurada bir durum var da netleştirmem lazım otların arasında.
Burada bir kanal gibi bir şey var.
Geçtiğim yerler. Abi tam şurada da. Şuraya bir daha ölçeceğim.
Nereye?
Şurayı. Döneyim şöyle. Bak şurada çukur oluşmuş. Şurada gördün abi.
Yo, onu biz yaptık. Kepçeyle ağaç ekecektik.
Şöyle.
Bunları biz yaptık.
Dur bakalım şuraya bir netleştir.
Şuraya mı?
Ha bir daha geçeceğim abi. Şu anteni açabilsem tam daha güzel şeyler verecek. Abi biraz bir geri. Şurayı ölçeceğim. Şura şüpheli. Şimdi netleşecek inşallah. Şu anteni biraz daha açmam lazım normalde de. Bismillah. Evet abi. Buraya da koy abi.
Taşın üstüne.
Heh.
Şu taşın üstüne değil mi?
Anten nerede? Dur abi bitsin hemen söyleyeceğim. Evet bir boşluk orada. Düzgün bir boşluk gitmiş. Abi oraya koyun. Bir tane de şuraya koyun abi. Dağılma arkadaş ya. Heh.
Nereye kardeşim?
Bir anteni kısayım da abi. Dur. Kurtarabiliyor abi anteni. Sonra biraz şey yap abi. Kapat abi biraz. Dağılmıyor. Her yer dağılıyor.
Şuraya doğru şey yapayım gidiyor mu?
Sadece bir parça ucunu göndereceksin abi.
Buraya mı koyayım Erhan abi?
Tamam yeter abi.
Erhan abi taşı buraya mı koyak?
Aynen abi.
Bir oraya koyduk bir de buraya koyduk.
Heh. Buraya biraz gidelim şöyle gidelim. Kısa mesafe.
Koyduğumuz yerler var değil mi sen?
Ama önce öbürler abi. Şu öbür iki var ya. Önce onlar. Bunlar ondan sonra. Çünkü otlar çok ya burada kaldırıp indiriyorum. Çarpıyorum ota.
Vallahi şey var abi.
Neyse şöyle gideyim ben bir. Aha bak oraya vermiş zaten bak abi.
Aynı yere vermiş değil mi?
Çarptım durdum ya.
Hı.
Oraya vermiş de otların temizlenmesi lazım.
Tamam o zaman hadi gidiyoruz bak.
Dur abi şuraya bakmadım. Bu kare var burada dur. Takılma kurban oldum yarattı. Heh. Beni zorlaştırıyor ya. Dur. Ha, ne anlaşıyor görüntü hiçbir şey. Çarparsın. Değil mi abi? Bak takıldı gene. Geri geleyim. Neyse geri gideyim. İyi soğuk ha.
Bunu şunu.
Aha dur abi. Burada. Hadi bakayım inşallah. Stop. Filtre. Abi bu dediğim noktalarda boşluklar var. Mezarlar gözüküyor. Ama net bir ölçüm alabilmem için otların... Baksana abi otların içinde. Şuraya şöyle gideyim abi ya. Çarpmadan şunu şöyle şuraya çarpacak. Gelmiş güzel veri de. Üçüncü, dördüncü plan atmak zorunda kalayım şimdi. Şöyle bismillahirrahmanirrahim.
O zaman işaretlediğimiz yerler.
Halil abi nerede?
Arabanın yanında bizi bekliyor.
Tamam. Gidelim mi o zaman?
O zaman gidelim.
Ha şu önce şu ikiyi halledin abi inşallah. Burada bakayım. O başladığım yerde var ya abi. Kaçıncı metrede? 12. metrede bir yapısal bir boşluk var. 12-14 arası. Buraya tünel gelen bir yer var alttan. Altta bir işaret daha olacak burada. Heh. Nasıl abi?
Esas malzemeli yeri.
Işık olmadan kullanamıyorum abi, önümü göremiyorum. Bak dedim ya altta bir işaret olacak diye.
Evet doğru.
Evet. 12 metre derinlikte şuradan bir yerdendir abi giriş de nasıl ölçeyim? Ha şurada çalıştırayım. Şurada biraz düzmüş.
Çalıştıralım.
Şurada mı düz abi?
Evet.
Oo tamam buralara bakayım hemen. Mehmet abi. Bekle abi 2 dakika. Gideceğiz abi. Gelmiş ya şu temiz yerlere bak. Abi az benden uzak durursan. Hani metal metal yansıma olur.
Abi şuraya işaretleyek. Şuraya. Ha oraya abi. Çarparak geldim ama şurası. Tam o işaretler dediğim yer var ya abi.
Evet.
Orada bir oda veriyor. Oradan bir daha geçeyim şöyle. Bir de şurada var abi.
Erhan abi.
Ha.
Gelin de İbrahim abi çağırıyor.
Tamam gidelim abi o zaman. Tamam. Abi o noktayı unutma. Çok güzel metal de yansımış.
Son nokta burada.
Bak metal çok güzel vurmuş. Tam orayı unutma abi.
Yok abi, taş daha yerinde.
Onun da işareti vardır ha. Üstüne bir taş daha koy istersen.
Yok,
Abi şu kare.
falan vardır ya.
Ya kare gözük. Bak üçgen mi? Gidelim abi, Halil abi şey yapmayayım.
Tamam.
Ben gene ölçerek geleyim de. Burası net abi. Buraya da vurabilirim. Orada 3 tane güzel noktam var. Diğer ikisi şüphede. Temizlik istiyor. Bura bizim yer miydi?
Biraz üstte kaldı ya. Bunlar yeni yerler ya.
Ha, anladım. Takılma arkadaşım. Girdim mi çıkamıyorum araziye ya. Ha, güzel bir nokta yakalamışım abi. İki tane oda arka arkaya. Geçmişim şimdi. Abi geldim. Ben araziye girdim çıkamıyorum ya. Nereden geldiydim ben ki? Ha, biri burada verdi. Durayım. Stop.
Abi tekrar ölçülecek. Şuraya da bir oda olabilme ihtimali yüksek. Gidelim abi. Ben çağrılınca strese gireyim. <coughs> Ha, yüksek gelinim var değil mi? Kapatayım. Aynı 12 metre bir durum gözüküyor şurada bak.
Esas yerler ya bunlar değil. Esas yerler az yukarıda.
Abi karanlıkta olmuyor. Oraya öbür geldiğimizde gündüz gelecek abi. Benim işim gündüz abi. 10 tane koyun verin bana. Hem daha da yayılsın. Ben de işime bakayım. Siz de koyunlar sürün. Olmaz mı abi?
Benim biraderde koyun var mı?
Tamam. Getir abi, çek koyunlar oraya. Her yere bakarım ben. Allah'ın izniyle. Işık kapattılar oradaki ışığı. Orada gece görüş kamerası var. Resimlemişlerdir bizi. Resimlesinler. Güzel çıktık mı acaba? Tamam mı Ali abi?
Tamam dostum.